Buna göre aşağıdakilerden hangisi basın ahlak esası kapsamında değildir? Basın ahlak esasının temel ilkeleri: haberler hukuka aykırı yollardan elde edilemez ve yayımlanamaz. Suça tahrik veya teşvik edecek ve suç ile mücadeleyi etkisiz kılacak yayın yapılamaz. Şiddet ve terörü özendirecek, uyuşturucu maddeler ve her türlü örgüt suçları ile mücadeleyi etkisiz kılacak yayınlar yapılamaz. Kadınların ekonomik, sosyal, siyasal ve kültürel alandaki bütün hak ve yetkilerinden eşit olarak yararlanmasını engellemeyi özendiren kadın erkek ayrımcılığını öngören yayınlar yapılamaz. Gazete ve dergiler verdikleri gerçeğe aykırı bilgilerden dolayı yayın organına ve üçüncü kişilere hakaret ve suç unsuru içermeyen cevap ve düzeltme metinlerini en geç 3 gün içinde yayımlar. Kamu yararını ilgilendirmeyen durumlarda bireylerin özel hayatlarının gizliliği ihlal edilemez. Basın ahlak yasası basın çalışanı gazetecilerin uymayı kabul ettikleri yasal bir dayanağı olmayan anlaşma metnidir. Buna göre insanların özel hayatı hakkında yayın yapılamaz. Çünkü özel hayatın gizliliği ihlal edilemez. Yanlış haberin doğrusunu yayınlamakla yükümlüdür. Özellikle düzeltme metinlerini en geç 3 gün içerisinde yayınlamak zorundadırlar. Bunun dışında bir de toplumda cinsiyet ayrımcılığını teşvik edecek yayınlar yapılamaz. Kadın erkek ayrımcılığını öngören yayın yapılmamaktadır. Fakat şiddet ve olumsuz örnek içeren haberlere yer verilebilir açıklaması yanlıştır. Çünkü şiddet ve terörü özendirecek yayın yapılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Verilen açıklamalar ilgili oldukları ifadelerle eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi boşta kalır? Öğrencilerin medya karşısında pasif bir alıcı olmak yerine medyayı okuyabilecek bilince ulaşmasını sağlamak amacıyla geliştirilmiş derstir. Medya okuryazarlığı dersinden bahsedilmektedir. Haber, bilgi ve düşüncelerin iletişim araçları vasıtasıyla serbestçe elde edilebilmesi, açıklanabilmesi ve yayılabilmesini sağlar. Kitle iletişim özgürlüğünden bahsedilmiştir. Kişiler arasında duygu, düşünce, bilgi ve haberlerin akla gelebilecek her türlü yolla aktarılmasıdır. Kitle iletişim araçlarından bahsedilmiştir. Fakat bize kişilerin internet üzerinde birbirleriyle yaptığı diyaloglar ve paylaşımların bütünü olan sosyal medya ile ilgili herhangi bir açıklama yapılmamıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde sıkça kullanılan kitle iletişim araçlarından biri değildir? Kitle iletişim araçları geniş kitlelere ulaşılmasını ve iletişim kurulmasını sağlayan televizyon, sinema, dergi, gazete, internet gibi yayın organlarıdır, iletişim kanallarıdır. Buna bağlı olarak genel ağ, radyo ve televizyon günümüzde sıkça kullandığımız kitle iletişim araçları arasında gösterilebilirken telgraf gösterilemez. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir haberin özellikleri arasında gösterilemez? Haber, güncel ve ilginç olayların mümkün olduğunca tarafsız ve gerçeğe uygun şekilde sunulmasıdır. Bize verilen açıklamaya baktığımızda haberin özellikleri arasında yeni olması yani güncel olması, ilgi çekici olması ve yansız yani tarafsız anlatılması önemlidir. Fakat kurgulanmış olması gerçeğe uygun şekilde sunulmasını engellediği için haberin özellikleri arasında gösterilemez. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Nurşen öğretmenin verdiği bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Toplumlar üzerinde büyük bir etkiye sahip olan kitle iletişim araçları bilgiye erişim kaynaklarını ayağımıza kadar getirmektedir. Bununla birlikte bilgiler, belgeler, haberler dünyanın her bölgesine ulaşmakta ve bu sayede insanları etkilemektedir. Diğer insanlardan ve gelişmelerden etkilenen insanlar kitle iletişim araçlarının etkisiyle çevrelerinde meydana gelen gelişmelere duyarsız kalamazlar. Bize verilen öğretmenin açıklamalarına baktığımızda kitle iletişim araçları bilgi alışverişinde etkilidir açıklaması yapılabilir. Çünkü bilgiye erişim kaynaklarını ayağımıza kadar taşımaktadır. Kitle iletişim araçları iletişimde önemli bir işleve sahiptir açıklaması da yapılabilir. Çünkü bilgiler, belgeler, haberler dünyanın her bölgesine ulaşmaktadır. Ve bilgiye erişimde kitle iletişim araçları kolaylık sağlar açıklaması da yapılabilir. Çünkü bu sayede insanları etkilemektedir. Fakat etkileşim içinde olan insanlar gelişimlere kayıtsız kalırlar açıklaması yapılamaz. Aksine çevresinde meydana gelen gelişmelere duyarsız kalamazlar. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Buna göre basın ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Basın, dergi ve gazete gibi belirli zaman aralıklarında çıkan yayınlar ile televizyon kanalları ve genel ağ gibi görsel medya unsurlarının oluşturduğu bir bütündür. Demokrasinin gelişmesinde ve bireylerin eğitilmesinde basının önemi büyüktür. Bize verilen açıklamaya baktığımızda basın insanların bilgi düzeylerini arttırır ve basın organları demokrasiye katkı sağlar açıklamaları yapılabilir. Çünkü demokrasinin gelişmesinde ve bireylerin eğitilmesinde basının önemi büyüktür. Bunun dışında basın kamuoyu oluşturmada etkili bir araçtır. Çünkü insanları bir araya getirir, ortak düşünceyi meydana getirir. Fakat basın yaptığı haberlerden dolayı sorumluluk kabul etmez açıklaması yapılamaz. Çünkü doğru haber yapma sorumluluğu vardır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kitle iletişim aracı olamaz? İletişimin bazı teknikler kullanılarak çok sayıda kişiyi etkileyecek biçime getirilmesine kitle iletişimi, bunun için kullanılan araçlara ise kitle iletişim araçları denir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda televizyon, radyo ve dergi çok sayıda kişiyi etkileyebildiği için kitle iletişim aracı olarak gösterilebilirken mektup gösterilemez. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.
Bu parçada kitle iletişim araçlarının aşağıdaki işlevlerinden hangisi üzerinde durulmaktadır? Kitle iletişim araçları ile toplumun önemli değerleri canlı tutulur, yüceltilir ve geçmişten gelen değerler genç kuşaklara öğretilir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda televizyon, sinema, dergi, gazete ya da internet yayınları gibi kitle iletişim araçlarının geçmişten gelen değerleri genç kuşaklara öğretmesinden, yani kültürel değerleri gençlere aktarmasından bahsedilmektedir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Bu bilgiye göre kitle iletişim araçları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hızlı bir şekilde gelişen teknoloji ile etki alanları her geçen gün daha da genişleyen kitle iletişim araçları olayları ve yorumları kısa bir sürede büyük kitlelere ulaştırır. Bu nedenle kitle iletişim araçları günümüzde kamuoyu oluşturan en etkili unsurdur. Devlet yöneticilerini de karar alma sürecinde etkiler. Bize verilen açıklamaya baktığımızda kitle iletişim araçları ile ilgili olarak ülkelerin yönetimlerine yön verir açıklaması yapılabilir. Çünkü devlet yöneticilerini etkilemektedir. Toplumu etkileme gücü yüksektir diyebiliriz. Çünkü kamuoyu oluşturur ve gelişmelerden çabuk haberdar eder açıklaması yapılabilir. Çünkü olayları ve yorumları kısa bir zamanda büyük kitlelere ulaştırır. Fakat kitle iletişim araçlarının siyasi partilerin kurulması ile ilgili bir çalışması yoktur. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.